Adventure İstanbul'dan merhabalar. Çokça soru aldığımız konulardan bir tanesi frenleme. Ön frenden dolayı düşer miyim? Arka fren nasıl kullanılır? Frenlemede bir vücut pozisyonu var mı? Yoksa rastgele langırt diye asılıyor muyuz manetlere, pedala? Scooterlarda nasıl frenleme yapmak lazım? Benzer soruların hemen hemen tamamını konuşmak için bu videoyu hazırladık. Temel düzeyde frenleme esnasında vücudumuzun pozisyonu, kollarımız, omuzumuz, kafamız nasıl olmalı? Nasıl dozajlamalıyız? Nasıl durmalıyız? Debriyaj nasıl kullanılmalı? Bunları konuşacağız. İzninizle ben şimdi biraz güneş olduğu için gözlüğümü takıyorum ve soru sorarak sizin yerinize anlatmaya başlıyorum. Motosiklet frenleme esnasında neler yaşıyor? Ağırlık transferi motosikletin hem avantajı hem de dezavantajı. Ne demek o? Biz fren yaptığımız zaman da hem motosikletin bütün ağırlığı ön tekerin üstüne biniyor hem de benim bütün vücut ağırlığım ön tekerin üstüne biniyor. Yavaş çekimle frenleme anında ön lastiğin ne şekil aldığını çekmişler böyle kameraya. Bildiğiniz jantın üstünde baskıyla yılan gibi böyle kıvrılıyor. Lastik öyle yamuluyor, ağzı gözü yamuluyor. Bizim adaletli olmamız lazım. Ağırlığı, yükü iki teker arasında adil dağıtmamız lazım. Ne demek bu? Ey ön teker, ben senin işini hafifleteceğim. Çünkü motosikleti durduran yüzde doksan ön teker. Peki bu ne demek? Bu şu demek, frenleme anında benim vücudumu olabildiğince arkada tutmam lazım. Yani bir şey beni öne doğru itekleyecek. Eylemsizlik prensibi var ya fizikteki. Öne doğru itekleyecek ama ben o vücudumun ağırlığının öne doğru gitmesini engelleyeceğim. Omuzum burada kalsın istiyorum. Arkada kalsın. Mümkünse arka tekere yaklaşsın. Bunu nasıl yapabilirim? Evet, içinizden kollarımla böyle kendimi bastırırım diyenler var. İşte tam da düşmek için yaptığımız bir hareket bu. Kollarım öne doğru gitmeyeyim, kollarımla frende bastırayım. Bu şu demek. Ey ön teker, sen yeterince yük çekmiyorsun. Al bir de benim yükümü taşı bakayım şimdi diye daha da fazla iki kat ön tekere yüklenmek demek. Benim önüne doğru gitmemem lazım ve bunu kollarımla değil başka bir organımla yapmam lazım. O organımız nedir? O organımızdan iki tane var. Dizlerimiz. Frenleme anında benim öne doğru gitmemi engelleyen şey dizlerim. Tıpkı attaki gibi. Üzengilere basarak ve atın karnını, böğrünü sıkarak benim burada kalmam lazım. Fren yaptıkça dizlerimizi daha fazla sıkarız. Ve motor yavaşladıkça ben dizlerimle vücudumun öne gitmesini engellerim. Haydi dur. Evet, sıktım. Keşke dizimle sıkmamı hissettirebilsem. Bu ne kadar diye sorarsanız, dozajı ne kadar bunun? on beş kiloluk bir karpuzu neredeyse böyle iki dizinin arasında sıkıştırıp patlatacak kadar. Yani motor yavaşladıkça daha çok sıkmam gerekiyor. Hangi duruşlarda? Acil duruşlarda. Bir an önce durmam lazım. Sakince durmalar var. İleride arkadaşımı gördüm, belli. Yavaşladım, gazı kestim, hafif hafif freni dokundum, en son debriyajı çektim, vitesi düştüm ve durdum. Duraklama bu. Başka ortalama bir duruş var. Kırmızı yandı, gördüm.
yüz metre kaldı, belli ki duracağım. Eze eze, dozajlaya dozajlaya, yavaşça, hafifçe dizimle karnını sıkarak durdum. Ama bir de acil duruş var. Hiç beklemediğim bir şey oldu. Mesela öndeki kamyondan bir yük düştü. Aramızda da mesafe var yüz metre ama bir an önce durmam lazım o yüke çarpmadan. İşte o acil bir duruş. Hızlı duruş, çabuk duruş. Orada benim vücudumun öne doğru gitmemesi lazım. Arka tekerin de yük taşıması lazım. Peki yetiyor mu? Yetmiyor. İkinci bir şey var. Temel iki şey frenlemede, vücut pozisyonunda. Benim omuzumu arkada tutmam lazım. Bir, iki, omuzumu dizlerimle arkada tuttum. Yere bakmamam lazım. Çünkü yere bakarsam asfaltın üstüme doğru geliş hızı, hız duygusu, hız hissiyatı benim gerilmemi tetikler. Ben de motoru yere bakarsam kasılırım ve daha çok bozarım motoru. Bir başka şey, yere doğru bakarsam küçük kız çocuğu çıkmıştı önüme, ona bakarım ve çarparım. Yeri görmemem lazım. Bir başka şey, kafam yedi kilo. Bu yedi kilo şey aniden durmaya kalktığında çıkıyor otuz kiloluk bir baskıya, G kuvvetine. Dolayısıyla benim kafamı yukarıda tutmam lazım. Haydi dur, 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 dizini sık, çeneyi kaldır. Çeneyi yukarıda tutmam lazım. Bunu yaptığımda ne o acil duruştan etkileneceğim, motorum ip gibi duracak, şu hareketi yapmayacağım, ön teker kayma riski yaşamayacak ve motosiklet çivi gibi duracak. Motosikletlerin büyük bir çoğunluğu A B S'li zaten. Eğer dozajı kaçırırsam A B S'm dozajlayacak. Arka A B S'si olmayan motorlar var. Önde A B S var, arkada yok. Bu durumda ne olur? Bu durumda şu olur. Boş arazide güvenli bir yerde deneyin. Eğer doksanla gidiyorsunuz ve çat diye arka frene bastınız. Arka teker kızakladı. Car sürükleniyor. Eğer siz dizinizi sıktığınız, kollarınızı rahat bıraktığınız ve çenenizi kaldırdığınız müddetçe bir buz pistinde bile olsa motor yüzlerce metre gidip durabilir. Ama arka tekerin kilitlendiğinde bırakırsak freni, birdenbire eyvah kızaklıyor diye bırakırsak, yere bakarsak, ellerimizle bastırırsak işte motor o zaman kayar ve düşer. Bunun antrenmanlarını iyi yapmak lazım. Şimdi geldik dozaja. Dozaja geldik. Nasıl dozajlamam lazım? Meşhur benzetmemiz var ya, metafor. Limon sıkar gibi yavaş yavaş. Veya başka bir metafor kullanırsak sayılarla ilerleye ilerleye. on en güçlü fren, bir en gevşek fren, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye durmak lazım. Acil duracağım altı, yedi, sekiz, dokuz, on ama altı, on değil yani. Normal bir duruş yapacağım. İleride kırmızı yandı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sakince sallana sallana duracağım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Acil duracağım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on gibi. Bu her basamakta dizimi daha fazla sıkmam lazım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Onda neredeyse depoyu patlatmam gibi olmam lazım ve çeneyi yukarıda tutmam lazım. Evet, tekrar edelim. Frenlemede temel olan şeyler. Temel olan şeyler. Stopi yapmıyoruz, yarış yapmıyoruz, arazide değiliz. Ön fren kullanılır mı? Evet. Artık yürüme hızının üstüne çıktığımızda veya ortalama on on beş kilometrenin üstüne çıktığımızda iki fren birlikte kullanılır. Son final duruşunda yavaş sürüşte arka fren kullanılır. Motosikletin ağırlığına, büyüklüğüne, gücüne göre değişir ama ortalaması budur. Motosikleti yüzde doksan ön fren durdurur, yüzde on arka fren durdurur. Arka frenin motosikleti durdurmaya olan etkisi el freni ile arabayı yüz kilometre hızla giderken bir otomobili durdurmaya benzer. Durur mu? Durur.
Ama ne kadar uzun mesafede durur biliyorsunuz. Şeyi söyleyebilirsiniz hocam, skuterlarda ne yapacağız? O ayrı bir bölüm. Çok uzamasın bu bölüm. Ayrı bir video konusu. Onu da anlatırız skuterlarda frenlemeyi. Tekrar edelim baştan. Bir, frenleme anında dizimle sıkacağım. İki, basamak kademe kademe ilerleyeceğim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkisini bir anda kullanacağım. Üç, kafamı yukarıda tutacağım. Asla yere bakmayacağım. Evet. Geldik debriyaja ve vites düşme meselesine. Çok soruyorsunuz. Debriyaj çekilir mi, çekilmez mi? İşte Japon ekolü genelde debriyajı son anda çek der. İşte motor freninden yararlan. İşte Avrupa ekolü der ki efendim debriyajı hemen çek ki gazın kilitlenebilir, bir şey yapabilirsin. Motorun gücünü bir an önce kes der. Ben burada debriyajın çekilmesini prensip kabul eden taraftayım ama öğrencilerime eğitimlerde her ikisini de çalıştırıyorum. Debriyajla da debriyajsız da. İkisini çalıştıklarında şu görüyorlar. Mesafe farkı yok. İkisi de motorlar her iki teknikte de aynı mesafede duruyor. Ama debriyajın çekilmesi gerektiğini, motorun gücünün her ihtimale karşı tekerleklerden kesilmesi gerektiği fikrini ben destekliyorum ve bunu önceliklendiriyorum. Gelelim frenleme anında vites düşmeye. Böyle tak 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 vites düştüm. Bir, eğer motorunuz D C T şanzımansa zaten siz sağ taraftan fren yaparken hem ön hem arka fren yaparken parmağınızla da tak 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 vites düşebilirsiniz. O arada şanzıman çalışır ve motor freninden yararlanırsınız. Veya asalı işte B M W gibi, Yamaha gibi, şimdi yeni K T M'ler gibi motorlarınız var. Zaten fren yapıyorsunuz. Sol ayağınızla da öbür taraftan tak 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 vites düşüyorsunuz ve robot şanzımanda dişleri seçerek size motor freni desteği veriyor. Çünkü elektronik olarak bunları çok hızlı yapmak mümkün. Ama manuel olarak bir yandan fren yapayım, bir yandan da debriyajla uğraşayım ve vitesle uğraşayım fikri belki yarışçılar için mümkün ki onlar da elektronik şanzımanlar kullanıyorlar. Dolayısıyla bunu önceliklendirmeyelim. Motosiklet bir kamyon değil ki motor freninden yararlanalım. Zaten orada kazanacağımız bir buçuk salise, yani on salise bir saniye biliyorsunuz. Bir buçuk saliseyi ile oraya kafayı oraya yormanın anlamı yok. Bir yarış kazanmıyoruz. Dolayısıyla debriyajı çekelim. Vites beşte olabilir acil duruşlarda. Sonra da yavaş yavaş indiririz. Çünkü yoksa ne yapacağız? Manuel bir debriyaj varsa, manuel bir şanzıman varsa her viteste bırak debriyajı çek, bırak debriyajı çek. O aynı zamanda her debriyaj bıraktığımızda motor gücü biraz daha ileriye doğru motoru itekleyecek. Benim fikirlerim böyle. Varsa sizin de sormak istediğiniz bir şey videonun altına yazın. Emek ediyoruz sizler için. Emeğimizi değerli buluyorsanız lütfen aboneliğinizi, bildirimlerinizi, çanınızı, like'ınızı rica ediyoruz. Başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.